Ve bu algoritmanın çıktılarından biri de madde bağımlılığıysa, ama yine de bugün uyuşturucunun merkezinden değil, o bağımlılığa sürükleyen ve tasarlayan dünyadan konuşmak istiyorum. Çerçeve. Türkiye'de bağımlılık artıyor diyoruz. Gerçekten de artıyor. Ama çoğu zaman baktığımız yer yanlış. Kullanma, yapma, kötü. Bunları söylemek çok kolay. Asıl zor olan şu soruyu sormak. Biz nasıl bir dünya kurduk ve bu dünyadan neden kaçmak istiyoruz? Bağımlılık sadece madde değildir. Bağımlılık dediğimiz şey beynin ödül sisteminin ele geçirilmesi. Madde, kumar, sosyal medya, sigara, oyun, online alışveriş hepsi beynimizde aynı düğmeye basar. Bir daha, bir daha, bir daha. İşin kritik tarafı ne biliyor musunuz? Bu zayıf irade meselesi değil. Bu biyoloji, psikoloji, çevre ve kültür meselesi. Şehrin algoritmasına bakalım. Şehirlerimize bir bakın.